Fatih Kırmızı Oda'ya çağırıp ben Eylül'ü patlatacağım diye. Sen bunu yapacak bir insan planların olarak al, anlatıyorsun ve Şura'yı hedef gösteriyorsun yanlış bir şey yapmış gibi. Yani ya onu yapmayacaksın, başkası yaptığında da konuşmayacaksın. Ben öyle düşünüyorum.
Konuşabilir miyim? Birincisi Şura'yla Suyun arkadaşlığı gibi bir arkadaşlığım olmadı seninle hiçbir zaman. Yani bu seni patlatmayacağım anlamına gelmiyor. Yarın seninle ilgili bir şey öğrenirsem...
Niye beni ararken arkadaşlar aramadın?
Ee, yok ben seni arkadaşça aramadım.
Başta öyle söyledin.
Seninle son zamanlarda konuşmaya başlamıştık. O yüzden konuştuk.
Evet.
Sonra üç ay konuşmadık bir daha. Ayrıca ben konuşurken lütfen sözümü kesme, unutuyorum.
Evet. Kesmiyorum.
Ee, üçüncüsü de şu. Yarın şu an seni sevmediğim için e, benim de ilişkim olursa bir gün sen de bunu yapabilirsin. Birini kandırmaya yönelik, yine aldatmaya yönelik. Çünkü ben bir kere duymadım, iki kere duymadım. On kere falan şey duydum seninle ilgili. Ben de dedim ki bir daha kandırılmasın bence, bir travma daha yaşamasın dedim. Bunu patlatacağım dedim. Yani Eylül benim damarıma basıp sen Fatih'i istiyorsun, zaten Fatih önceki ilişkilerinden de ayırmaya çalıştım demeseydi ben bu kadar konuşmayacaktım.
Ama Öykü Hanım ben durup durup bunu söylemedim. Bir konu geliyor ve benim yorum yapmamı istiyorlar ve ben de fikrimi söylüyorum. Bence bunu söylemekte gayet özgürüm. Bir önceki pregalada da bana diyor ki alttan alttan laf sokuyorsun. Bu benim canımı sıkıyor.
Evet. Ne yaptın biliyor musun?
Senin de birçok yaptığın şey.
Döndün böyle yaptın Eylül. Konunun seninle alakası bile yok. Biz Eylül ne yaşadı ki burada kötü dedik. Böyle kendi aramızda güldük. Sen gerçekten burada mutlu mesut bir
Şimdi
Ya bir şey söyleyebilir
kısmetse
ondan öncesi de
miyim?
olur hayatı geçirir.
var. Sen diyorsun ki
Beliz bak iyi hatırla. Ama
Sen böyle
favorim...
Öykü Hanım Beliz her şeyi işine geldiği gibi anlatıyor.
yapıyorsun. Dönüp böyle yapıyorsun.
Bir beni dinler misin?
Evet. Senin mutlu ilişkin yok. Benim var
Hayır bak
Bak ondan öncesi de var.
falan.
Sen ondan öncesinde
Su'yla sen bunu söylediğinde ben hiçbir şey
Ayıp ya.
Belis diyorsun ki favorim değil ama canım bir dakika ben hatırlatayım onu.
söylemedim Öykü Hanım. Ya bir ben konuşabilir miyim artık bir saniye? Hayır ben konuşuyorum.
Buyur konuş.
Öykü Hanım anlattığı gibi olmuyor. Birçok şeyi burada yanlış anlattı benimle ilgili. İlk konuya girerken sen beni arayıp Fatih'le ayrıldığını anlatmadın mı dedi. Sonrasında Perinaz da dedi ki kendi arkadaşı da söyleyebilir bilmiyorum hatırlıyor mu? Ee, ilk biz aradık dedi. Yani hep olayları aslında belki doğru bir şey söylemek istiyor ama yalanla sürekli girdiği için kimse onu ciddiye almıyor.
Vallahi Öykü Hanım, o grupta olan herkes, bilmiyorum bunu da inkar ederler mi? Bak bu konuyu uzatmayayım diyorum. Kendisi dedi ki kuaförden çıkıyordu. Vallahi umurumda değil dedi. Daha bir hafta olmuştu. Ben şimdi başka çocukla görüşmeye gidiyorum dedi. Bunu Perinaz da duydu ya. Bunu şu an inkar mı edeceksin? Bak benim üzerime kalıyor yine olay. Ben uydurmuşum gibi gözüküyor ya.
Senin söylediğin şeyler de bizim üzerimize kalıyor.
Su da vardı ya. Ya su da vardı. Bir evet deyin ya.
Perinaz var mı söyleyeceğim bir şey?
Yani Öykü Hanım şu an ben buna cevap vermek zorunda mıyım? Çünkü sonuçta kız bize güvenmiş. Biz onu görüntü konuşmaya almışız.
Şahit olduğum bir olay var ama ben yalancı çıkıyorum ya.
Hayır bak şunun için.
Ama sizin şahit olduğunuz şeyler arasında da birbirinize
Ama bu mesela özel
Bak şöyle bir şey.
çelişkiye
hayata giriyor
Eylül bir saniye.
düşüyorsunuz ya.
şimdi.
Bir saniye.
Date dedikleri bir erkek arkadaşları.
Bakın şöyle bir şey. Ee, neden sıkıntı biliyor musunuz? Ee, böyle bir şey varsa Eylül ile Fatih ayrılar.
Evet.
Ayrı oldukları için Belis de hoşlanıyorsa yazabilir, arayabilir, konuşabilir, mesajlaşabilir, kendini göstermek isteyebilir, yapabilir. Yani bu bilgi doğruysa bunu yapabilir. Ha, kabul edilir, edilmez orası gelecek etki tepkiye bağlıdır. Ama Eylül'le beraberken bunu yaptıysa bu başka bir meseledir.
Tamam, o zaman söyleyeyim.
Ya bunu
Evet.
Tamam, o zaman ben tam böyle söyleyeyim.
ayıralım. O yüzden önemli, anladın mı?
Tamam, tam böyle söyleyeyim. Ee, son çekimlerden sonra sanki yemekhanede bir şey oldu. Ee, şey kız trip attı, kalktı gitti, bir şey oldu. Tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Sonra Fatih ona mesaj göndermiş, demiş ki ben senin tripini çekemem falan gibi.
Hı hı.
Ee, ben de kızın yanına gittim. Eylül'e dedim ki e, ne oldu falan, bana mı üzüldün, bana mı kırıldın dedim. Dedi ki yok, Fatih bana böyle bir şey yazdı. Sonra zaten o günden bunlar ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra da e, biz Belis'le beraber aradık, kızı şey yaptık, orada sorduk. O da dedi ki evet, artık umurumda bile değil.
Benim ismim Eylül bu arada.
Evet, özür dilerim.
Başkalarıyla görüşüyorum dedi.
Yani öyle bir şey söyledi ama o zaman ayrıydılar. Yani
Tamam.
Evet, yani ayrı olduğu için başkasıyla
yapabilir.
Tamam yapabilir zaten.
görüşebilir bence.
Şimdi burada sanki inanılmaz ciddi.
Hayır, Eylül'de görüşebilir.
Tabii görüşebilir. Ben yaptığı çok yanlış demiyorum.
Sen de Fatih'ten hoşlanıyorsan bunu dile getirebilirsin.
Ha. Sanki burada bir yıllık sevgilisiymiş. Ben onları ayırmaya çalışıyormuşum. Çok aşıkmışım gibi gelip bana sen bizi ayıramayacaksın. Fatih'i benden alamazsın ha falan demesi çok saçma ya. Bunu demeyeceksin abi o zaman. Sen üç aydır görüşmüyorsun bu adamla. Demek ki istersem yazabilirim. Ama yine yazmamışım. Sen dua et ki ben yazmadım yani.
Öykü Hanım, bununla ilgili ben deminden beri şunu söylemeye çalışıyorum.
Ya mutlu ol Eylül.
Sen bana
Tamam ben valla bak yemin ediyorum bundan
ama
Müsaade et Belis bir
sonra
neden
konuşsun.
Fatih ve
Ama müsaade
konuşturmuyor?
Eylül'ün adını anmak dahi istemiyorum ya.
et. E tamam ama yani belli ki beğenmişsin. Bunu da kabul edersen biz de bunu bu şekilde konuşuruz.
Öykü Hanım, ben buraya geldiğimden beri şunu savunuyorum.
Hah.
Yani bu ev gereği herkes herkesten hoşlanabilir. Özel, önemli olan bizim buna müsaade ediyor ya da etmiyor olmamız.
Evet. Bundan bahsediyorum, evet.
Yani ki ben Beliz'e de kızmıyorum. Bugün çıksa dese ki ben hoşlanıyorum dese beni ilgilendirmez.
Ha, ayıp bir şey de değil yani. Olab- olabilir.
Burada herkes birilerinin arkasından bir şey söylüyor. Fatih benimleyse ben onunlaysam istediği kadar uğraşabilir. Uğraşamaz da demiyorum. Bu evde kim isteyen her şeyi yaptı zaten.
Evet. Bunu da söyledin zaten yani.
Evet.
Ee, var mı benim söyleyeceğim bir şey?
Hiçbir şey yok.
Hiç.